Burada yerinde, film setinde çalışmaları yerinde görmek bizim için önemli. Tabii ülkemizin tarihine mal olan, özellikle 1957 yıllarıyla 1974 yılları arasında Kıbrıs Türk halkının milli mücadele yılları. Bu milli mücadele yılları bizim için kolay olmamıştır. Bekledim de gelmedin diyenlere bir gece ansızın gelebiliriz diye yanıtlar vermiştik 1967 yılında. Ondan sonra Mehmetçik buraya geldi. Kıbrıslı Türk kardeşlerine, Kıbrıslı Türk halkının haklı mücadelesini taçlandırdı. Ve biz bu topraklarda bugün özgür, egemen bir şekilde yaşayabiliyoruz.